Merhaba arkadaşlar, instatakipçi.com YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle instatakipçi.com üzerinde yeni olarak satışa sunulmuş olan Clubhouse Oda ziyaretçisi hizmetimizden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi Clubhouse son zamanların en popüler, en gözde ve fenomen olma imkanı en yüksek sosyal medyalarından bir tanesi. Burada kendinize özel odalar oluşturuyor ve sesli sohbetler ile 50 kişiye kadar oturumlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu sayede de etkileşim oranlarınızı hızlı bir şekilde yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Instatakipçi.com olarak bizler de Clubhouse için profesyonel etkileşim hizmetleri sağlamaya başladık. Bu hizmetlerimizden bir tanesi Clubhouse odalarınız için ziyaretçi satın alabileceğiniz yüksek etkileşimli ve kaliteli bir hizmet arkadaşlar. Hizmetimize ulaşmak ve Clubhouse odalarınıza ziyaretçi satın almak için açıklama kısmında yer alan linke tıklayabilir ve sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sitemizi ziyaret ettiğinizde sizlere bu şekilde bir alan karşılıyor arkadaşlar. Bu alanda gördüğünüz gibi doldurmamız gereken sadece bir adet alan bulunuyor. Bu alanlarla karşılaştığınız zaman yapmanız gereken ziyaretçi satın almak istediğiniz odanızın linkini girmek ve ziyaretçi sayısını belirlemek olacak. Hemen daha önceden oluşturmuş olduğunuz oda linkinizin buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra belirlediğimiz bu Clubhouse odasına kaç adet ziyaretçi gelmesini istediğimizi seçiyoruz. Ziyaretçi sayısını 100, 250, 500, 750 ya da 1000 olarak 5 farklı seçenek arasından belirleyebilirsiniz. Seçeneğinizi belirledikten sonra sizlere siparişin tamamlanma süresi ve tutarı hakkında direkt olarak bilgi verilecektir. Bu sayede herhangi bir sürpriz fiyatla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Daha sonra hemen alt tuşuna basıyoruz ve ürünümüzü sepete atıyoruz. Sepetimize gittikten sonra bilgiler tekrar karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi satın aldığımız ürün linki, ürünün adı, adeti ve tutarı bizleri karşılıyor. Bu sayede bilgilerimizi tekrar gözden geçirme imkanımız doğuyor arkadaşlar. Bu bilgilerin doğruluğundan emin olduktan sonra ödeme tuşuna basıyoruz ve ilerliyoruz. Ödeme seçeneklerimiz iki farklı kategoride bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kredi kartı ile ödeme, diğeri ise EFT veya havale yöntemlerinden biriyle ödeme seçeneği. Kredi kartı ile ödeme seçeneği için iki farklı alternatif yöntem mevcut. Bunlardan bir tanesi PayTR, diğeri ise Shopier. PayTR üzerinden ya da Shopier üzerinden yapacağınız tüm alışverişlerinizde kredi kartı bilgilerinizi bu sistemler üzerinden girmektesiniz ve sitemizde herhangi bir bilgi girmemektesiniz. Bu sayede bilgileriniz bize ulaşmaz ve tüm bilgileriniz güvende kalır arkadaşlar. Zaten instatakipçi.com olarak sizlere tüm ödeme yöntemlerinizin %100 güvenilir olduğunun garantisini veriyoruz.
Ödeme yöntemlerinden bir tane seçtikten sonra ödemenizi sorunsuz bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Bu sayede de mutlu müşterimiz arasında kendinize yer bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödemeleriniz tamamlandıktan sonra siparişiniz sizlere belirtilen teslimat süresi içerisinde eksiksiz olarak tamamlanır. Hatta %10 ya da 15 gibi fazla gönderim bile sağlanabilmektedir. Sizler de yüksek avantajlı ve yüksek etkileşimli Clubhouse ziyaretçi hizmetimizden yararlanmak için açıklama kısmına yer alan linke tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca diğer sosyal medya hizmetlerimize de göz atmanızı tavsiye ediyoruz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.